Selamlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hücre ile ilgili şöyle bir özetleme yapalım. Bir zihin haritamızı oluşturalım. Ne diyorduk? Bunları bir kendimiz de yapalım diyorduk. Görsel hafıza oluşturmak için bitki ve hayvanı da yine kıyaslayacağız. Bu videonun içinde olacak. Hadi gelin birlikte bir bakmış olalım. Şimdi hücre dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor bizim? Bir hücremizin zarı var. Hücre zarında özellikle ne vardı? Madde alışveriş çok ama çok kıymetliydi. Madde alışverişimizde küçük madde, bununla birlikte büyük maddelerin taşınımı söz konusuydu. Küçük maddeler taşınırken neler karşımıza çıkıyordu? Pasif taşıma vardı. Bununla birlikte aktif taşıma vardı. Aktif taşımada enerji harcanıyordu, pasif taşımada enerji harcanmıyordu. Moleküller tamamen kendi enerjileriyle kayıp gidiyorlardı. Nereden nereye? Çoktan aza doğru. Ne zamana kadar? Dengeline kadar. Aktif taşımaya baktığımızda ne oluyordu? Denge bozuluyordu. Nereden nereye doğru? Azdan çoka doğru ilerleme kaydediliyordu. Enzim kullanımı var mıydı aktif taşımada? Evet vardı. Ama pasif taşımada enzim kullanımı yoktu. Fakat pasif taşımanın altında baktığımız zaman bir kolaylaştırılmış, hatta şöyle yazalım. Bir difüzyon diyeyim şuraya. Bunun yanında bir de neyimiz vardı? Ozmozumuz vardı, onu da unutmayalım. Difüzyon dediğimizde bir basit difüzyonumuz vardı. Bununla birlikte bir de kolaylaştırılmış difüzyonumuz vardı. Kolaylaştırılmış difüzyonla basit difüzyon arasındaki farkımız neydi? Basit difüzyon direkt fosfolipitlerin üzerinden, daha doğrusu içinden ilerlemeydi. Bu yüzden yağda eriyen maddeler ancak geçebiliyorlardı. Fakat kolaylaştırılma olayını taşıyıcı protein, kanal proteinlerle yapıyorduk. Bunu da kimler için yapıyorduk? Suda çözünen mineraller olur, amino asitler olur, glikozlar olur. Bunlar için gerçekleştiriyorduk. Ozmoz olayına geldim. Ozmozla ilgili olarak ne diyorduk? Ozmotik basınç yoğunluğun olduğu yere doğru suyun taşınımıydı. Bu noktada da e, üç tane ortamımız vardı, hatırlayacağız diye düşünüyorum. Hipotonik ortam, izotonik ortam, hipertonik ortam. Hiper. Şöyle yazdım, toniklerini yazmadım. Hipotonik ortam sulu ortamdı. Dolayısıyla da hücreye su kazana, kazandırırdı. Çepersiz hücrelerde patlama olayı yani hemoliz olayı gerçekleşebilirdi. İzotonik ortamda al gülüm ver gülüm, su oradan oraya oradan oraya giderdi. Ama baktığımız zaman bir fark yaratmazdı. Yoğunluk farkı oluşturmazdı. Çünkü eş yoğun ortamdı. Hipertonik ortama baktığımızda hücreye göre daha yoğun bir ortamdı. Dolayısıyla da hücreden ne çekecekti? Su çekecekti. Bu yüzden de hücremiz büzülecekti, plazmoliz olacaktı. Hatta ve hatta bu noktada işte bitki ile ilgili olarak hücre zarı çeperden ayrılacaktı. Ee, biraz mesafe açılacaktı burada. Koful küçülecekti, merkezi koful. Hatırlatmış olayım. Şimdi bu noktada bir de deplazmoliz kelimemiz vardı. Hatta şöyle yapalım mı? Hemoliz önemli olan kelimeler en azından elimizde bulunsun. Ama hayvan hücrelerinde, çepersizlerde şurada bir plazmolizimiz var. Plazmoliz, mitokondrinin alanını da doldurdum. Plazmoliz yazdım. Yazamadım. Bir dakikacık. Şöyle. Tamam, bu uygundur.
Plazmoliz. Görsel hafızanızda sıkıntı olmasın. Plazmoliz olan bir hücreyi hatta ve hatta izotonik ortama daha sulu, e, su alma ihtiyacı var ya, onu gerçekleştirirsek de ne oluyordu? Deplazmoliz gerçekleşmiş oluyordu. Büyük maddelerimize baktım. Ha bu arada aktif taşıma. Aktif taşımada enzim ve A T P vardı. Yine küçük moleküller taşınıyordu. Ee, bu noktada aynı zamanda şey de kullanıyorduk. Ee, işte azdan çoğa doğru gitme olayı taşıyıcı protein ve kanal protein kullanıyordu. Hatta bakın şöyle bir şey yapayım. Taşıyıcı protein ve kanal proteinlerin kullanıldığı iki tane durum var. Bunlar ortaklıkları ama aktif taşımada A T P var. Büyük molekülleri taşırken eğer ki içe alıyorsak endositoz diyorduk. Endositozun fagositoz ve pinositoz olan çeşitleri vardı. Fagositozda dışarıya çıkıntı yapıyorduk. Yalancı ayaklarla hücrenin içine doğru besin kofulu oluşturuyorduk. Hücre zar yüzey alanı azalıyordu. E, pinositozda ise zaten direkt olarak çıkıntı değil de fagositozda çıkıntı, pinositozda ise girinti oluşturuyorduk. Çöküntü yani oluşturuyorduk ve bunun sonucunda da hücrenin içine yine bir besin kofulu oluşturmuş oluyorduk. Yani bunun bir fagosu var, bir de bunun yanında pinosu var. E, hatta pipetle onu e, aklımızda tutuyorduk. Bunun yanında bir de neyimiz vardı? Egzositozumuz vardı. Egzositoz ise ne demekti? Salgılama demekti. Ay yoruldum. Bir dakika, şimdi başka hücre zarı. Hücre zarı ile ilgili glikoproteinler, işte seçici geçirgen özelliği ile ilgili taşıyıcı proteinler, kanal proteinler, bunlar aklımıza gelebilir. E, fosfolipid çift katlı lipid tabakadan oluşuyordu. Hatta şöyle minnoş bir görsel oluşturayım. Şöyle gittiğim, şurada bir kanal protein yaptım. Şurada da hadi bir iki tanecik fosfolipid yapayım. Hatta dış yüzeye doğru fosfolipitlere glikoz ekleyeyim, proteinlere glikoz ekleyeyim, glikoprotein, glikolipidler de aklımızda kalmış olsun. Hücre zarına seçici geçirgenliği veren şey kimdi? Glikoproteinler değil. Kimdi? Taşıyıcı protein, kanal proteinlerdi. Glikolipidler, glikoproteinler kimlik oluşturuyorlardı. E, tanıma olaylarında karşımıza çıkıyorlardı. Şimdi başka neler var? Prokaryot ve ökaryot hücre diye böyle ayırdığımız bir hücre tipi durumu var. Şimdi prokaryot hücreler ilkeldi, zarlı iç yapıları yoktu. Hücre zarı var mı? Var. Ribozom var mı? Var. Sitoplazma var mı? Var. O zaman ne duruyorsun? Hücre yap. Ki yapılmış ama en basit hücre yapılmış. Ee, ki bunların da D N A'ları var mı? Evet var. Ve bu D N A'ları halkasal mı? Evet halkasal. Ee, D N A'ları nerede bulunuyor? Sitoplazmada. Dağınık değil demiştik. Hatta kendilerine ait bir bölge tanımı da vardı. Ökaryot canlıları daha çok inceliyorduk. Neden? Çünkü birçok organelleri vardı. Burada gördüğümüz organeller zaten ökaryotlara aitti. Dolayısıyla da baktığımızda ökaryot hücre tipi daha gelişmiş bir hücre tipiydi. Çekirdeği bulunuyordu. Çekirdeğim nerede benim? Ki çekirdeğimi yazmamış mıyım ben? Çift zarlı yapıların oraya eh, eksik kalma. Seni de hemen yazalım. Şuraya bir çekirdek kondurdum. Çekirdeğimiz varsa ökaryot. Ee, ki çekirdek çift zarlıydı, mitokondri çift zarlıydı, plastitler yine çift zarlıydı. Plastitlerde en ama en önemli olan eleman kimdi?
Kloroplastı. Yeşildi, klorofil bulunduruyordu ve fotosentez yapıyordu. Kloroplastlarımızı nerede görüyorduk? Fotosentetik canlılarda. Peki fotosentetik canlıların hepsinde mi? Hayır. Ökaryot olan fotosentetik canlılarda. Öglena olur, algler olur. Bunun yanında şey de olur, bitkilerimiz de olur. Peki bitkilerin hepsi mi? Hayır. Çünkü e, tam parazit bitkiler vardı. Kromoplastlar. Kromoplastlar da renkli plastitlerdi. Meyvelere, çiçeklere falan renk veriyorlardı. Bir de lökoplast vardı. Nişasta, sente, e, nişasta sentezi yapıp depolama vardı. Ki kloroplastın da yine bakıldığında nişasta depolama özelliği mevcuttu. Mitokondri bitkide de var, mantarda da var, protista da var, hayvanlarda da var. Dolayısıyla da solunum yapıyordu ve bol miktarda A T P üretimiyle karşımıza çıkıyordu. Bölünmeleri buradaki işte plastittir, mitokondridir bölünmeleri basit bir şekilde karşımıza çıkıyordu. Başka nelerimiz var burada? Çift zarlar bitmiş olsun bu şekliyle. Bir de bunun yanında tek zarlı olan organeller var. Kimdir bu? Endoplazmik retikulumdur. Büyük bir organeldi bakacak olursak. Salgılama olayları yapan hücrelerde Golgi aygıtı bol miktarda bulunuyordu. Paketleme işlemi, dönüşüm ve depolama işlemleri gerçekleştiriyordu. Peroksoma baktığımızda peroksom E R'den veya Golgi aygıtından üretilmiyordu. Nereden üretiliyordu peroksom? Hücrenin içerisindeki işte yağlardan, proteinlerden bir araya gelerek bir birleşim oluşuyordu ve böylelikle de peroksom ortaya çıkıyordu. Peroksomun en ama en önemli görevi neydi? E, çöpçü enzimleri var bunların, öyle söyleniyor ama katalaz enzimi çok kıymetliydi. Detoksifikasyon olayı yapıyordu ki detoksifikasyon olayını endoplazmik retikulumda, peroksizomda yaparlar. Peki detoks, detoksifikasyon dediğimiz ne? Detoks işte, toksik maddeyi değiştir, dönüştür, zehirli olan maddeyi zehirsizleştir anlamı taşıyordu. E, endoplazmik retikulumun granüllü ve granülsüz olmak üzere iki tipi vardı. Granüllü, granülsüz. Granülsüz dediğimizde ribozomsuz, granül dediğimizde de ribozomlu. Granülsüz E R glikojenin yıkımında görevliydi dış yüzeyinde. Ee, bunun dışında yağ metabolizmasında yine karşımıza çıkıyordu. Granüllü olan ise daha çok proteinlerin yıkımı, e, pardon proteinlerin yapımı boyutunda ve taşınma süreçleri, değiştirilme süreçleri e, boyutunda karşımıza geliyordu. Bakın şurada şöyle bir şey yapıyorum hemen. Gliko, lipid yazıyor, pardon, gliko, gliko protein yazdım. Protein kalsın böyle. Glikoproteinlerin üretiminde granüllü E R ve Golgi aygıtı birlikte istişare yaparak bu olayı gerçekleştiriyorlar. Kofullar, kofullar çeşitliydi. Besin kofulu, salgı kofulu. Ee, bunun dışında e, depo kofulu e, vardı. Bir de kontraktil koful vardı. Şimdi bu noktada besin kofulunu zaten endositozla bağlantılamıştık. Hücre zarından köken alıyordu. Bunu söyledik. Bunun dışında depo kofulu olarak baktığımız zaman özellikle de merkezi koful aklımıza gelecekti. Merkezi koful sadece kimde bulunuyordu? Bitkilerde bulunuyordu.
Koful diye tanımlamış olalım. Bir de kontraktil kofulumuz vardı. Kontraktil, kontraktil koful. Kontraktil koful dediğimiz zaman da kasılıyordu, gevşiyordu, kasılıyordu, gevşiyordu ve enerji harcıyordu. A T P tüketimi yapıyordu. Ee, ve bunun sayesinde de hücrenin içine fazladan giren suyun dışarı atılmasını sağlıyordu. Peki kimlerde? Protista elemanlarında bulunuyordu ama tatlı sularda yaşayan protista elemanlarında, hatta ve hatta demiştim ki tatlı su sünger ve sölenterlerinde bazı hücrelerinde kontraktil koful bulunabiliyordu. Kasılacak, gevşeyecek, bu hangi ortamda derseniz hipotonik ortamda. Ki bunu neden yapıyordu zaten? Hemoliz olayı gerçekleştirmemek için yapıyordu. Kimler? Çepersiz hücreler. Amipte, öglenada, paramesyumda da eğer ki tatlı sularda yaşayan türleri varsa kontraktil koful görülüyordu. Lizozomlar. Lizozomlarda otofaji, otoliz olaylarını hatırlıyoruzdur. Otoliz hücrenin direkt kendini intihar etmesiydi. Hücrenin e, parçalanması, hücre ölümünün gerçekleşmesi olayıydı. Bir de otofaji vardı. Otofaji ise hücre sağlıklı kalıyor. Hatta daha da sağlıklı olabilmesi için hücrenin içindeki antijen özelliği kazanmış. Yani artık böyle yarar seviyesi azalmış olan, artık böyle zarar verme boyutuna doğru gidecek olan bir organ. Yaşlı organel gibi düşünebiliriz bunu. Organellerin parçalanması boyutunda karşımıza çıkıyordu. Ne? Otofaji. Otoliz hücrenin parçalanması, otofaji hücre sağlıklı kalıyor, hücrenin içindeki organeller parçalanıyor demiş olalım. Ama daha çok karşımıza nerede çıkacak? Hücre içi sindirimde çıkacak. Kimlerde görülüyor? Hayvanlarda görülüyor. Ee, bitkiler böyle bir organele ihtiyaç duymuyor derken merkezi kofulumuzun da sadece bitkilerde olduğunu unutmamış olalım. Şimdi burada sentrozomu da hemen <laughs> gördüm. Sentrozoma da yapışacağım. Neden? Çünkü sadece kimlerde görülüyor? Hayvanlarda görülüyor. E, bu ise sadece bitkilerde görülüyor. Bu yüzden de bitki sınıflandırılmasında, hayvan sınıflandırılmasında önemli olan organeller olarak karşımıza çıkıyor. Yine lizozomlar için de hayvan demiş olalım. Hatta merkezi kofulda e, bazı sindirim enzimleri vardı, bazı pigmentler vardı. Lizozomun görevini de üstlenmiş oluyordu gelişmiş bitkilerimizde. Renkli pigmentleri ver, veren de antokyan, antosiyanin denilen maddeler bulunuyordu. P H'e göre renk değişimi gerçekleştiriyordu. Zarsız yapılar ki organellerden çıktı yapmışım ama organel değil aslında zarsızlar. Bunu unutmayalım. Yani ribozoma ve sentrozoma organel demiyoruz. Neden? Çünkü zar yapılanmaları göstermiyorlar. Bu yüzden de organel olarak tanımlanmıyorlar. Ribozoma geldiğimiz zaman ribozomumuz bizim protein sentezi yapıyordu ki bir dehidrasyon reaksiyonuydu. Amino asitten proteinleri, daha doğrusu polipeptitleri yapacak. Çünkü polipeptitle protein aynı şey demek değildi. Protein katlanmış polipeptitlerden oluşuyordu. Ee, bu arada sentrozom ne iş yapacak? Mikrotübül organizasyonuydu. Mikrotübülleri de nerede görüyoruz? Sitoplazmik proteinlerde. Hemen şuraya mikrotübül yazayım. Bunu hemen sentrozomla bağlantılayayım. Ama başka sitoplazmik proteinler de vardı. Baktım şöyle bir ara filament.
Bunun yanında bir de mikrofilament karşımıza çıkıyordu. Bunlara şekil çizmiştim. Videoda göreceksiniz zaten. E, görmüşsünüzdür zaten. Dolayısıyla da bunları şekil üzerinden böyle görsel hafızamıza yerleştirirsek daha güzel olacak. Şimdi sentrozomlar sadece hayvanda bulunur diye ifade ettik. Peki bitkilerde mikrotübül yok mu? Var. Onların da organizasyon alanları var ama ne denmiyor? Sentrozom denilmiyor. Ki hayvanlarda bulunan sentrozomda sentriol denilen düdük makarnaya <laughs> benzeyen iki tane birbirine dik bir şekilde çekirdeği konumlu olan yapılar var ki mikrotübüllerden oluşmuşlar. Onu böyle elimden geldiğince çizmeye çalışacağım. Şöyle sentriyollerimiz vardı. Sentriyol e, diye de yazmış olalım. Hayvanlara e, özgüydü. Sentrozomlarda da mikrotübüller e, organize oluyordu. Mikrotübülleri, ara filamentleri, mikrofilamentlere baktığımızda hücreye şekil veriyorlar. Hücrenin içinde hareket olaylarını gerçekleştiriyorlar. Mesela mikrotübüller kamçı yapısına, sil yapısına dahil oluyordu. İğ iplikleri oluşumuna dahil oluyordu. İğ ipliklerini nerede göreceğiz? Bölünmelerde göreceğiz. Ara filamentler daha çok sabitlemede karşımıza çıkıyordu. Hatta şeyi örnek vermiştim. Bu şalaz bağları var demiştik. Yumurta sarısının yumurta akının içinde tam merkezde konumlanmasına yardımcı oluyordu. Taze ise yumurtamız o zaman yumurta sarısı tam böyle merkezinde yumurtanın konumlanıyordu. Onu orada sabitleyen ara filamentler bulunuyordu. Mikrofilamentlere baktığımızda hemencecik hücre zarının altında bulunuyordu ve bu hücre zarının altında bulunuşluğuyla hücrenin zarıyla birlikte iş yapıyordu. İşte yalancı ayak oluşturma. Bir de mikrovilluslar vardı. Bizim bağırsaklarda besin emilimini sağlamak adına karşımıza çıkıyordu ve dış ortamdan sinyal almasına da yardımcı oluyordu. Bu arada prokaryot ve ökaryotları ayırırken zarlı yapıları var, var. Zarlı yapıları yok derken baya baya aslında farklar söylemiş oluyoruz. Ne diyoruz aslında? Hatta sitoplazmik proteinler de ökaryotlarla ilintili, prokaryotlarda bahsettiğimiz böyle bir durumlama yok. Bu yüzden iğ iplikleri de yok prokaryotların. İğ ipliği olmadığı için zaten mayoz ve mitoz gibi aşamalı, evreli olan süreçleri yapamıyorlar. E, mayoz yoksa e, bunun yanında gamet de yapamıyorlar, bunlar zaten tek hücreli. Bu sebepten kaynaklı olarak döllenme de yok. E, döllenme yok, mayoz yok, eşeyli üreme de kimlerde yok? Prokaryotlarda yok. Yani bakıldığında bunlar daha çok ökaryotlarla ilintili olmuş oluyor. Elimizden geldiğince şöyle bir tekrar yapmış olduk. Fakat şunu bir de e, bitki ve hayvan hücresi üzerinde gözlemleyelim. Hani daha güzel bir görsel olarak karşımıza çıksın. Düdük makarnalarımız burada. Sentrozom. Kimdesin sen? Bir dakikacık rengimi e, pardon değiştireyim. Şöyle pembe güzel olur gibi geldi. Aynen. Sentrozomlarımız var. Kimde? Hayvan hücremizde dikkat edersek böyle yuvarlak bir hücre, toparlak bir yapıda. Neyi yok? Çeperi yok. Çepersiz olarak karşımıza çıkıyor. Yazalım şöyle bir. Çepersiz kimsin sen? Hayvan hücresisin. Hayvan hücresi. Şöyle yazdım. Bu arkadaşım kim? Çeperli olan bir bitki hücresi. Onu da şöyle yazalım. Bitki hücremiz.
Ve çeperli. Peki çeperi neydi? Selüloz çeperde. Peki selülozlar nerede üretiliyorlardı? Hücre zarından üretiliyorlardı. Bunun dışında şöyle hemen kloroplastımı gördüm, işaretleyelim. Merkezi kofulum, aha kocaman. Kocaman bir merkezi kofulum var. Merkezi koful da kimde? Bitkilerde. Ama geri kalan mesela şöyle gidelim. Hücre zarı, hücre zarı burada nerede yazdık? Burada. Hücre zarı ortak. E zaten bu zaten canlıların ortak özelliğiydi. Ribozomu da hemen bulalım. Ribozomcukları şuraya yazmış. Burada minicik minicik granüllü E R'nin üzerinde de olduğunu göstermiş. Ribozomları, granüllü E R'si, granüllü E R'si. Bunun da var, bunun da var. Granülsüz endoplazmik retikulumu her ikisinin de var. Çekirdek zaten ökaryotlarda ortak özellik. Çekirdek ortak. Ha, çekirdeğe biraz önce yatırım yapmadık. Hemen yapıyorum. Çekirdeğin içinde kromatin iplik bulunuyor. Hafiften böyle bir proteinlerle D N A bir araya gelmiş ki bu proteinlere histon protein diyoruz. Bunlar da R R N A sentezinin yapıldı. Ki R R N A neyin yapısında bulunuyordu? Ribozom yapısında bulunuyordu. Ribozom üretiminin yapıldığı yer çekirdekçikti. Te şöyle yapalım. E, ribozomların nereden geldiğini de gözlemlemiş olalım. Ama çekirdeğin içerisinde aktif bir ribozom yok. Dolayısıyla da çekirdeğin içinde protein sentezi gerçekleşmiyor e, diyelim. Ama protein kullanımı, özellikle de enzim kullanımı var mı? Var. A T P tüketimi var mı çekirdekte? Var. Ama A T P üretebilir mi? Hayır. A T P üretemez. A T P demişken bir mitokondriyi bulalım mı? Neredesin? Mitokondri. Aha burada. İşte matriksini görüyoruz, kristalarını görüyoruz. Bununki de burada aynı görselle tanımlanmış. Peroksizomları her ikisinde de görüyoruz. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Bitkilerde özel peroksizomlar da var böyle değişik değişik. Golgi aygıtımızı vermiş. Burada Golgi aygıtımız hayvanda da var, bitkide de var. Hücre iskeleti elemanlarını bak burada hemen hücre zarının altına konumlandırmış ki ortalıkta bayağı dalgalı dalgalı. Buralarda da dalgalı dalgalı çekmiş. Hücre iskeleti elemanlarımız yine X'de ökaryot olduğu için ortak. Koful bak küçük, minik minik, çok sayıda olabiliyor. Az sayıda da olabiliyor. Ama buraya geldim kocaman. Ama bu kocaman bir merkezi koful durumunu ben yetişkin bir hücrede görüyorum. Genç hücrelerde görmüyorum. Bunu da unutmuş olmayalım. Salgı kofulu var. Nektar üretebilir bir bitki. Salgı kofulu vermiş. Burada vermemiş onu. Sitoplazma. Ah canım benim. Sitoplazmasız olmaz tabii. Aha hücre duvarımızı da hücre çeperimizi de şöyle bir işaretleyelim. Geçitler diyor ya, çeperdeki geçitler bunlar. Bu çeperdeki geçitler sayesinde hücreler arasında madde geçişi gerçekleşebiliyor. Ne kaldı ne kaldı? Bakıyorum lizozom. Lizozomumuz da kimde bulunacak? Hayvanda bulunacak. Mikrotübül göstermiş ki sentrozomda zaten mikrotübül üretiliyordu. Burada ışınsal bir şekilde görüyoruz ya, işte ipliklerini böyle yapıyor ya da hücrenin içinde raylar sistemi kuruyor ve buna bağlı olarak da hücrenin e, çalışmalarını yürütmüş oluyor. Böyle güzel bir tekrar yaptık. Yavaşlatarak mı dinlersiniz artık, aynı hızda mı dinlersiniz bilmiyorum. Ne olur not edin, ne olur güzel çalışın, kendinize de güzel bakın. Görüşürüz.